Sevgili konuklar, Olgu İbrahimoğulları geliyor.
Merhabalar Selçuk Bey.
Olgu hoş geldin.
Hoş bulduk Selçuk Bey. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ne yapıyorsun? Ne işle meşgulsün?
Ee, özel bir havayolu firmasında pilot olarak görev yapıyorum.
Pilotsun.
Aynen.
Ne güzel bir meslek.
Güzel bir meslek, heyecanlı bir meslek. Ee, Birçok duyguyu, kesinlikle birçok duyguyu bir arada yaşattıran bir meslek kısa süre içerisinde.
Çok dikkat gerektiren bir meslek.
Ondan dolayı çok memnunum.
Kaç yıldır uçuyorsun?
Ee, hava yollarında yaklaşık iki senedir uçuyorum. Eğitimi sayarsak e, dört sene civarı e, havacılıkla uğraşıyorum diyebilirim.
Dünyanın en güvenli taşıtı değil mi?
Evet, kesinlikle. Kesinlikle bunu söyleyebilirim. Yani her sistemden bir yedeğinizin olması her zaman sizi e, bir tık öne çıkarıyor ulaşım açısından. Bir tık güvenli hale getiriyor.
Nerelisin?
Kıbrıslıyım esasen.
Kıbrıslısın.
Evet.
Çok güzel. Kimle geldin Olgu?
Ee, ev arkadaşımla geldim.
Tanıyalım.
Kerem Belge. Ee, Bir dış ticaret firmasında, özel bir firmada çalışıyorum. Ee, Ben de Kıbrıslıyım. Olgun'un e, çocukluktan beri arkadaşıyım. Dostum diye tanımlayacağım bir kişidir kendisi. Genel kültürüne güveniyorum. Buradan aldığı parayla arkadaşımı ya pekiştireceğim ya da ona göre bir şey yapacağız artık.
Ona göre hareket edeceğim diyor.
Hareket edeceğiz.
Öyle de çıkar ilişkimiz var.
Bu kadar samimi net bir şey söyledi yani arkasında hiçbir şey olmadan ne güzel.
Evet.
Ee, hazır mısın Olgu?
Hazırım.
Biz de başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Yarışma başlıyor. İlk soru. Buram buram sözü özellikle hangisinin yoğunluğunu ifade etmek için kullanılır? A. Koku B. Ses C. Tat D. Işık.
A koku son kararı.
İkinci sorumuz. Beyazla az miktarda siyah karışımında olan bir atın rengi hangi kelimeyle ifade edilir? A. Doru B. Kır C. Boz D. Ala. Beyazla az miktarda siyah.
Açıkçası e, yoğun bir şekilde bir fikrim var ama ben yine de bir seyircimize sormak istiyorum bu soruyu.
Sevgili seyirciler Olgu size soruyor. Beyazla az miktarda siyah karışımda olan bir atın rengi hangi kelimeyle ifade edilir? A. Doru B. Kır C. Boz D. Ala. 10 saniye. Seyircilerimiz B 170 oranında kır demiş.
Ben de aynı şekilde düşünüyordum. Çok teşekkür ediyorum seyirciye. B kır son kararım.
Bin lira kazandın sevgili Olgu.
Teşekkür ediyorum.
İlk barajı geçtin. Üçüncü soru geliyor. Mozaik pasta hangisiyle yapılır? A. Kek B. Jöle C. Milföy D. Bisküvi.
D şıkkı bisküvi son kararım.
Dördüncü sorudayız. Bir gömleğin kadına mı yoksa erkeğe mi ait olduğunu anlamak için neresine bakmak yeterlidir? A. Düğmelerin yerine. B. Manşet genişliğine. C. Ceplerin boyuna. D. Yakanın kalınlığına.
A şıkkı düğmelerin yerine son kararım.
Beşinci sorudayız Olgu İbrahimoğulları. Sevdiği kadına akrostiş yazmak isteyen biri, sevgilisinin adı hangisi olursa bu konuda başarılı olmaz. A. Didem B. Çiğdem C. Jale D. Aslıhan
Bu soruda bir soruda bir fikrim var ama ben telefonla joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Telefonla
Bilebileceğini düşündüğüm bir arkadaşı aramak istiyorum.
Enver Akoğlu, Derviş Korkunal, Dilek Koçak.
Enver Akoğlu'nu aramak istiyorum.
Enver Akoğlu neyin oluyor?
Ee, kendisi de bir dostumdur. Ee, son zamanlarda tanıştığım fakat güzel arkadaşlık ilişkilerini yürüttüğümüz.
Ne iş yapıyor?
Ee, kendisi oyuncudur.
Oyuncu.
Aynen.
Akrostişin ne olduğunu biliyor musun?
E, akrostiş hakkında açıkçası bir fikrim yok. Tahminim var ama yanlış bir şey söylemek istemiyorum. Yanlış bir karar vermek istemiyorum.
Enver Bey merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar buyurun.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Olgu İbrahimoğulları yarışıyor şu anda Kim Milyoner Olmak İster de. Ve size bir soru soracak. Hazır mısınız?
Aa, dur çok heyecanlıyım hocam. <laughs>
Sakinleşin bakalım bir.
Bir sakinleşeyim kalp atışlarım yavaşlasın. Aa, hazırım.
Hadi Olgu.
Enver'cim merhabalar. Ee, soruyorum soruyu.
Merhaba Olgu.
Sevdiği kadına akrostiş yazmak isteyen
Dur bir dakika. Bir daha sevdiği kız adına akrostiş yazmak isteyen
biri sevgilisinin adı hangisi olursa bu konuda başarılı olamaz. Didem, Didem, Çiğdem, Jale, Aslıhan.
dinliyorum. Evet. Didem Jale Aslıhan.
Çi Çiğdem Aslıhan.
Çiğdem abi.
Çiğdem. Çok teşekkür ederim Enver. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ediyorum. Başarılar.
Kendisine bu konularda güveniyorum. B şıkkı Çiğdem son kararım Selçuk Bey.
Niye Çiğdem biliyor musun Olgu?
Öğrenmeyi çok isterim.
Akrostiş baş harfleriyle yazılan şiir ya. Ç ile, İ ile ama yumuşak G ile bir kelime yok.
Yumuşak yere.
Yani ismin baş harfleriyle yazılan şiir akrostiş.
Vallahi bir şey çok teşekkür ederim.
Arkadaşına teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Başta sen olmak üzere.
Kesinlikle çok teşekkür ederim.
Altıncı soru geliyor. Osmanlı padişahları arasında altıncısı olan tek isim hangisidir? A. Mustafa B. Murat C. Mehmet D. Selim
Osmanlı padişahlar arasında altıncısı olan tek isim. Selçuk Bey ben bu soruda %50 joker hakkımı kullanmak istiyorum.
150 joker hakkını kullanmak istiyorsun. Peki oldu. Geçersiz iki seçeneği aldık. C. Mehmet D. Selim.
D şıkkı Selim son kararım.
Altıncı Mehmet Vahdettin.
Selim'den aklımda kalmıştı.
Sağlık olsun.
Çok teşekkür ederim. Sizi tanımak çok güzeldi.
Mutlu günler, iyi uçuşlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim Selçuk Bey.
Sağ ol.
Görüşürüz.
Şimdiki yarışmacımız Buse İren.